Bu gece de yemekte bulunmasaydın seninle bozuşacaktık.
Ne özelliği varmış bu gecenin?
Babam holding ikinci başkanlığına seçilmiş.
Kutlu olsun baba. Sen ne yaptın sınavları?
Verdim abi.
Ne olacak fakülteyi bitirince?
İyi bir iktisatçı olmaya çalışacağım.
Sonra?
Anlamadım. Ne sonrası?
Kaç para kazanacaksın?
Önemli olan kazanacağım para değil.
Değiştir bu kafayı! Üniversite mezunu olmak 10 sene, 20 sene önce önemliydi. Yüksek öğrenim yapanlara müthiş ihtiyaç vardı o zaman. Şimdi yüksek diplomalılar 3-4 bin lira için birbirlerini yiyor.
Okumak benim için kazanç nedeni değil. Herkes yeteneği kadar çalışmalı. Ülkemizin ekonomik savaşına katkıda bulunmalı. Büyük vurgunlar, haksız kazançlar, lüks bir tüketim toplumuna karşı kazancı yetişmeyen milyonlarca insan var. Bütün bunlar hepimizi bunalıma sürüklüyor.
Doğru.
Ne yapalım öyleyse? Zenginlikte değil de yoksullukta mı eşit olalım? Hepimiz mi sürünelim?
Hayır, herkes çalıştığı kadar, ürettiği kadar pay almalı.
Duyuyor musun baba? Şirketleri kapa, git bir fabrikaya amele ol.
Saptırma, öyle bir şey söylemedim.
Yeter, kesin dedim.
Yo, çocukluğumuzdan beri geçinemedik. Abim hırçın, kavgacı, hep kendi dediğinin olmasını isteyen biridir.
Ne iş yapar?
Hiç.
Babanla arası nasıl?
Babam dünyanın en iyi, en şefkatli babasıdır. O da üzülüyor ama ne yapabilir ki?
Onun gibi kudretli bir adam istese...
Oğluna ne yapabilir? Bu yaştan sonra onu dövemez, kovamaz ya.
Bu bir hastalık Ahmet. Pek çok zengin çocuğu gibi abin de paranın, rahatlığın verdiği uyuşukluğa, çöküntüye, çürümeye mahkum.
Neden abim gibi değilim?
Sen başka bir çevrede yaşıyorsun. Sancılı bir çevrede. Halkın çektiği acının farkındasın. Ülkenin bütün sorunlarını biliyorsun. Yakınsın onlara, anlayabiliyorsun onları. Onların yaşam kavgalarına tanık olabiliyorsun. Olayların içindesin, kopuk değilsin. Abin de halkını tanısa, onların yanında olsa böyle yaşamazdı.
Taşınacağım evden. Daha büyük kavgalardan çekiniyorum.
Bu korkmaktır, kaçmaktır. Oysa barışmak için savaşın içinde olmalısın. Bak, bu gördüğün insanlar aynı savaşın içindeler. Evinden ayrılamazsın, kendine ters düşemezsin. Biz iki odalı bir evde 7 kişiyiz. Paramız yok. Aramızdaki anlaşmazlıklar karın doyurmaktan giyinmeye kadar derin boyutlara ulaşıyor. Ama hiç kimse kaçmayı düşünmüyor. Babanı, abini tanımak isterim bir gün.
Olur.
Bir ihbar var, peşine kiralık birini koymuşlar.
Kimmiş bu?
Öğrenemedik. Dünya tuhaf. Eskiden senin yaptığını şimdi sana yapıyorlar.
Konuş, kim gönderdi seni? Konuş! Bir daha aynı işe kalkışırsan işkence yaparım sana. Bundan sonra bütün kamyonlarım benim hesabıma çalışacak. Bütün kaçak sigara ve içkilerin parası benim hesabıma yatırılacak. Tamam mı? Ha? Tamam mı? Tamam! Çılgın, Allah'ın delisi ne varmış ölecek ki?
Bırak beni, bırak!
Korkak ördek, yazık değil mi canına?
Bırak dedim! Can benim değil mi hayvan herif? Kimle karışır, bırak! Tamam, yaşamak denen tiyatroyu beceremedim. Ölmeye de mi hakkım yok? Ona da mı izin alacağım ha?
Pek gençmişsin, güzelmişsin de. Bu yaşta ölünür mü?
Ölünür. Başka çare kalmamışsa geberir kurtulur insan. Senin tuzun kuru tabii. Özel araba, fabrika, şıklık mıklık. Senin gibiler korkar elbet. 500 sene yaşasalar ölüm deyince ötleri patlar!
Sus! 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 Araba! Bunlar! Bunlar mı beni adam eden ha? Bunlar ha? Keyfim gıcır öyle mi? Bunlara karşı ben neler ödedim biliyor musun? Öyle ya, ben hiç kahrolmuyorum, hiç çıldırmıyorum, hiç kan kusmuyorum! Bana hiç pusu kurmuyorlar, gebertmeye kalkışmıyorlar! Her gün lağımın çirkefin içinde fare gibi akşama kadar boğuşmuyorum!
10 senedir tek bir gece bile rahat uyumadım ben. Gözlerimi kapayınca o adam, o vurulup düşen herif, kanlı bir hayalet gibi gözümün önüne dikilmiyor değil mi?
Yeter! Yeter! Yeter!
Affedersin.
Bir daha doldur. Hadi doldur!
İçki, hiçbir derdin ilacı değildir. Bütün dertlerin de anasıdır.
Biliyorum. Ama içmeden tahammül edemiyorum bu rezil dünyaya.
Ne kadarcık yaşadın ki, dünyanın rezil mi, güzel mi olduğunu anlayabilesin.
100 yıl yaşamıştan beterim. Namussuzluklar, arkadan vurmalar, iftiralar gördüm. Bağrıma bastıklarım kanımı emdiler.
Kimsen yok mu?
Annemi hatırlamam bile. Babam öldüğü zaman 15 yaşındaydım. Hapishanede öldü.
Hasta mıydı?
Hayır, vurdular babamı. Sonra da süründüm. Benden bir şey almadan hiç kimse bir lokma ekmek bile vermedi. Sonra bir baktım, içimde temiz, namuslu, güzel ne varsa bitmiş. İnsan posası olmuşum, insan posası olmuşum! Artık hiçbir umudum da yok. Ne istedin benden? Niçin kurtardın? Bir daha kendimi öldürmeye de kalkışamam. O cesareti bulamam bir daha.
Dur bakalım. Belki de ben öldürürüm seni, bu kadar içersen.
Öldürmek mi dedin? Bu şahane yerde mi? Yok, istemiyorum. Güzel bir yer burası. Sıcacık. İnsana güven veriyor. Sen de öylesin. Allah kahretsin! Yaşamak istiyorum yeniden! Yaşamak istiyorum!
Hastanızı kesin şekilde tedavi edeceğiz Kartal Bey.
İyileşecek mi?
Evet.
Fabrikalar bütün tesisleriyle satılıyor. Araç, gereç, bakım atölyeleri, yan üniteler, lojmanlar hepsi mükemmel durumda. Bu iş size düşüyor.